Teslimiyetini kabul edeceğiz şeytan. Ama işimiz hala bitmedi. Hadi bütün ruh sözleşmelerini mahvedelim. Sen niçin bekliyorsun orada?
Ya bunu yapmak zorunda değiliz.
Ne?
Bir düşün. Şeytanın çılgın zenginliği bu anlaşmalardan geliyor. Eğer onları saklarsak hiçbir şey bizi bir daha rahatsız edemez.
Sen deli misin?
Hadi ama bununla beraber daha iyi bir hayat sürdürebiliriz.
Sen aklını kaçırmışsın. Onları bana ver.
Seni neden dinleyeyim ki? Tüm bunları sana vermem için beni kandırıyor musun?
Şeytan kafana girmiş kardeşim.
Bunu gerçekten düşünmüyorsun. Bana katılman için son şans.
Asla. Ya onları bana veriyorsun ya da ben kendim alıyorum.
Tamam. Ama bu kazanmam gereken son ruh anlaşması.
Bekle, bu çılgınlık.
Doğru, bende bir şey yanlış. Kumar oynamayı olması gerekenden daha çok seviyorum.
Seni incitmek istemiyorum.
Denediğini görmek isterim.
Elini görebileceğim bir yere. Gerçekten mi? Gerçekten her şeyini öne sürüyorsun. Tamam, ben hazırım.
Düşündüğüm şey mi?
Az önce ne oldu? Hey, ışığı takip etme, biraz daha dayan.